Merhabalar güzel insanlar. Yine telefonumu aldım karşıma. Pek yakında yazdığım bir şiirim. Bunu YouTube'a da atmışım. Onu size okumak istiyorum. Bakın. Bakın beyler, ben Anadolu'yum. Seyit Bedrettin'in uzun ince yoluyum. Türküler, şiirleri haykıran diliyim. Çünkü ben Kıvırcık Hüseyin'im. Anadolu'yum. Bakın beyler, ben Anadolu'yum. Pir Sultan Abdal'ın bahçesinin kızıl gülüyüm. İradem için, kutsal davam için deli doluyum. Çünkü ben Anadolu'yum. Kıvırcık Hüseyin'im. Anadolu'yum. Bakın, ben Anadolu'yum beyler. Munzur'un serçeşmesinin gölüyüm. Estikçe ağaçları, kayaları kökünden söken yeliyim. Çünkü ben Kıvırcık Hüseyin'im. Ben Anadolu'yum. Sevgi, saygılar herkese. Bu da böyle bir şiirim işte. YouTube'a da atmışım. Ölürsem bunlar hatıra kalır. Yeni geride kalan nesillere saygı, sevgi sunuyorum.